Biz Sanat Sokağı esnafları olarak toplumsal dayanışmaya devam edeceğiz. Peki şimdi neden buradayız? Sokak bütün olumsuzluklar içindeyken hiçbir şekilde düzeltme çabası içerisinde olmayan, sokak ile alakası bile olmayan çeşitli kesimden insanların sürekli olarak sokağımıza dönük asılsız iddialar ortaya atması sonucu bütün yapılan düzenleme ve güzelleştirmelere rağmen sokağımız töhmet altında ilgisiz bırakılmaya, esnafımız da mağdur edilmeye çalışılmaktadır. Son günlerde bu durum gittikçe artmış ve sokağımızı saldırı haline getirmiştir. Gelmiştir. Öyle ki ısmarlama röportajlarla şu anda benim ağzıma almaya bile çekindiğim çirkinliklerin burada yaşanıyormuş gibi gösterilmeye çalışarak, böyle bir algılar yaratılarak sanat sokağı hedef haline getirilmeye ve kapatılmaya çalışmaktadır. Sokak kendi kaderine terk edilmişken kimse böyle bir röportaj vermedi. Bu sokağı sonuna kadar güzelleştirme, koruma konusunda kararlıyız. Bunu tüm kamuoyuna belirtmek istiyoruz. Teşekkür etmek istiyoruz.